Evet, on sekiz Mart Cuma Crypto Money Turkey kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Çanakkale zaferimizi e, bugün özgür ve bağımsız bir şekilde olmamızı sağlayan herkese teşekkür ederek başlıyorum. Ulu Önder Atatürk başta olmak üzere orada şehit olan tüm insanlara Çanakkale zaferinden şunu hatırlatmak istiyorum size. Avustralya'dan bile gelmiş insanlar vardı. Aslında bizde niye savaşacaklarını bilmediği halde, yani birileri tarafından yönlendirilen, tarih boyunca hakimiyet için, tüm dünyayı yönetmek için bir mücadele var. Bunun şu andaki birinci yapılabilecek enstrümanı nedir? Rezerv paranın sahibi olmak. Şimdi biz kriptolardaki yatırımlarımızın aslında ne olacağına bakmak için öncelikle e, piyasanın içerisindeki e, kripto paraların içerisindeki rezerv paraya bakmamız lazım. Burada da birinci rezerv para nedir? Tether. Yani U S D T dominansına bakmamız gerekiyor. U S D T dominansı şu anda anlık olarak yüzde dört nokta kırk sekizde e, destek olan dört nokta kırka yakın bir seviyede. Üzerinde de dört nokta yetmiş yedi direnci var. Yani bu dirence ulaşmaması tabii ki o desteği kaybedip aşağıya dönmesini beklemek gerekiyor. Bir de total üç verisini sürekli takip ediyor olmamız lazım destek direnç noktaları açısından. Çünkü bunun dışındaki para piyasanın dışında olan işte F E D faizi, o tahvile ne kadar rağbet gösterilecek, bir de satranç oynar gibi benim gücüm, benim parasal anlamda liderliğim oluşsun diye rezerv para olmak için büyük mücadeleler Rusya-Ukrayna arasındaki savaşla beraber e, Rusya tarafından Rusya'nın en büyük bankasına e, kripto para lisansı verildi. Yani varlık, aset alıp satma, saklama ve müşteriye bu hizmeti verme lisansını verdi Rusya. Rusya blockchain zinciri üzerinde kendi varlığını oluşturacak adımları atıyor güzel arkadaşlarım. Şimdi bunun önce farkında olup aynı zamanda da şu anda Bitcoin'in e, F O M C toplantısından sonra gösterdiği tepkiye rağmen Bitcoin'in de hangi aralıkta olduğunu çok iyi farkında olmak. Bu akşam Cuma günü vadeli işlemler kapanıyor. Vadeli işlemlerin gece kapanışı ki hafta sonu orada işlem yokken beklentinin ne olacağı, yani vadeli işlemlerde biliyorsunuz büyük profesyonel ve fonlar bu işlemleri yapan insanlar, onların beklentisini göreceğiz aslında. Yani ne oranda yukarıyı beklediklerini vadeli işlemler kapanırken göreceğiz. Bitcoin'in şu anda çok sağlam duruyor olması bir retest yapmayacağı anlamına da gelmez. kırk bir bin altı yüz on dokuz dolar direnç ve otuz dokuz bin sekiz yüz altı dolar dört saatlikteki ana destek ve direnç arasında. Ama aslında buna iki saatliğine bakacak olsak, saatlik bakacak olsak daha da dar bir alan içerisinde. kırk bin iki yüz elli dolar desteğini kaybetmemesini takip ediyor olacağız. Şimdi dedim ya, satranç oynar gibi hareket ediyorlar. Dolayısıyla da piyasanın net yönünü bilmek kolay değil. Bununla ilgili de Herkesin tamam işte ha döndü piyasa deyip böyle neyi var neyi yok pozisyona girmek değil, iyice izleyerek hareket etmek. Herhangi bir projede eğer fırsat görüyorsanız ki zaten birçok proje fiyatsal anlamda yerlerde şu anda altcoin'lerde. Yani bunlarda zaten bir e, gerçek anlamda bir aslında projeyi de bildikten sonra fırsat olan birçok proje var. Fakat aceleci davranmamak, var olan nakdinizin de hepsini kullanmamak. Ha diyeceksiniz ki biz zaten hepsini kullandıysak ne yapacağız? O zaman zaten sabırla bekleyeceksiniz. Çünkü piyasa aslında dönmeye yakın durumda, çok ciddi bir şekilde mukavemetli duruşu Bitcoin'in. Ve dedim ya, hamleler bizim e, bilmediğimiz hamleler var şu anda. Yani kararın ne yönde olacağını net bilemeyeceğimiz hamleler dönüyor şu anda piyasada ve bu mücadele de sürekli devam ediyor arkadaşlar. Bu yüzden benim uyarım şudur. Sakin olun. Bir marjin işlem yapılmaması konusunda sürekli uyarıyoruz. Bunu lütfen aklınızdan çıkartmayın ve bu işlemleri yapay zekanın takip ettiğini hiç kimse unutmasın. Açtığınız zaman yani e, avlanmaya mahkum olduğunuzu unutmayın bu işlemlerde. Yani bu işlemlerde kırk yılda bir bir para kazanmış birisi varsa size bunu salık olarak veriyorsa gir sen de kazanırsın diye bence bir kez daha düşünün derim. Şimdi bir de mutlaka bugün değinmek istediğim bir şey var. Good Games ile alakalı sürekli soruluyor. Sürekli de cevap da veriyorum ama sanki hiç cevap vermiyormuşum gibi ısrarla sormaya devam ediyorsunuz. Good, Good Games'in bu videonun altına bırakacağım. Stake yapabileceğiniz bağlantı adresini bırakacağım. Good Games'te burada bu projeye olan inancımız bizim bitmedi. Stake yapıp da bekleyebilirsiniz. Dolayısıyla giriş seviyenize göre aynı seviyeye gelmeden de stake'ten kazanacağınız tokenlarla daha önceki bir seviyede e, kar zarar analizinizi yapıp da, e, A T H'ına gelmeden önce de bu stake süresiyle bunu karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Yani biz buna her zaman cevap veriyoruz. Fakat siz yani sanki tek başına Good Games geri gelmiş gibi davranıyorsunuz veya biz hiç bahsetmiyormuşuz gibi. Biz zaten yatırım tavsiyesi olarak vermediğimiz halde gelecekte var olup olmayacağını da Good Games'in herkes beraber görecek. Şimdi Battle Enforcer diye bir oyun hazırlıyorlar. Demiyoruz yatırımcı olun. Bir bakın nasıl bir oyun olduğuna bakın. Nerelere gelebileceğine bakın. Battle of Guardians diye bir oyun daha var yanında. Buyurun bakın. Telegram kanallarını da paylaşıyoruz. Oyunların ne kadar nerelere varabileceğini görebilirsiniz. Play to Earn sektörünün, Metaverse'ün nereye gideceğinin biz farkındayız. Biz gelecekte var olacağını düşündüğümüz için yatırım yaptık. Yatırım yaptığımızda da size bunu sohbet olarak da paylaştık ve biz söylediğimizde biz on yedi dolardayken söylemedik. Yani veya on altı dolarda söyledik. Siz de giriş yaptınız. Yarım saat sonra çökmedi yani. Öyle bir şey olmadı. Biz sekiz dolarlardayken söyledik.
on yedi dolara çıktı. Yani siz girdiğiniz seviyeden sonra geri çekilmesi olduysa KuCoin listelemesinde beklenen olmadı, beklenti olmadı, piyasa geri geldi. O da gelirken dört buçuk dolarlara kadar geri çekildiğinde hatta sesli mesajda uyardım herkesi. Dedim ki bakın şu anda distribution'u var ve orada bir gerileme daha olabilir. Burada cash out yapıp aşağıdan da alabilirsiniz diye de uyardığımız halde hala da ısrarla sırf suçlamacı, sırf art niyetli ya, e, böyle söylemleri video altı yorumlara da devam ediyorsunuz. Bunlara da bir saygıyla karşılıyorum. Niye saygıyla karşılıyorum? E, giriş yaptığı seviyede zararda olmak herkes için zor bir psikolojidir. Dolayısıyla saygıyla karşılıyorum her şeye rağmen. Ben e, gelecekte var olmayacak bir projeye yatırım yapmıyorum. Bugün AK Parti e, e, tarafından bir me-, sosyal medya düşmüş bir haber var. E, yirmi birinde, ayın yirmi birinde Metaverse ile ilgili bir çal-, çalıştayın başlayacağı ve Metaverse geleceğinde Türkiye'nin de var olması için güzel bir çalıştay başlattıkları ile ilgili güzel bir haber vardı. Bunun herkes farkında olsun. Metaverse geleceğimiz olacak. Metaverse ve Web üç sıfır üzerinde çalışacak projeler. Bu projeleri iyi araştırıp bunlara yatırım yaparak herkes ciddi kazançlar elde edebilir arkadaşlar. Fakat blockchain zinciri üzerinde tabii dolandırıcılıklar da bitmiyor. İşte fake hareketler bitmiyor. Çok başarılı bir proje listelenirken tık hemen saniyede taklidini yapıp da yani kısa bir süre içerisinde insanları zor duruma bırakıyorlar. O yüzden de yatırım yapacağınız projenin web sayfasını da iyice araştırın. Projeyi iyi araştırın. Alım yaparken nereden aldığınıza bakın. Web sayfasının adresine kadar bile mutlaka yani e, kontrol ederek yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugün için söyleyeceklerim şudur. Şu anda Bitcoin'in biraz bir seviye yapmasından bir retest yapabilme ihtimali olabilir. Retest dediğimizde hemen çökmeden bahsetmiyoruz. Yani bir throwback dediğimiz çıktığı seviyeden biraz aşağı gelip tekrar e, kırdığı düşen trend, yani düşen trendini kırmış bir proje. Hangisi olursa olsun fiyatsal anlamda bir seviye kar yaptıktan sonra orada bir kar realizasyonu olup o düşen trendini tekrar retest dediğimiz değme yapabilir. Yani burada da aceleci olmamak veya giriş, eyvah giriş yaptım deyip yandım demek. Yandım dememek için ne yapmak lazım? Kademeli almak lazım. Yani on birim paranız varsa bir birimini şu anda riske edebilirsiniz. He, çıktı. Olumlu oldu. Olsun, o bir birim olumluya gitsin. Sonra tekrar yeni pozisyon ararsınız. Buradaki bu söylemlerimizde piyasa çökecek anlamına da gelmiyor. Fakat hala da bu akşam da vadeli kapanışını izleyeceğiz. Kapanışta da size yardımcı olacağız. TikTok kanalımızdan da zaten yardımcı oluyoruz. Ee, Crypto Money Turkey kanalımızda gene bu akşam sesli sohbette olacağız. Buyurun gelin, sormak istediklerinizi sorun. Orada karşılıklı zaten sohbette de cevap veriyoruz. Tekrar söylüyorum, Metaverse geleceğimiz olacak. Biz de HONGKONG Token Team olarak kendi projemizi hep beraber birlikte büyütmek için harika bir ekip. Oradaki puzzle'ın eksik parçalarını da mutlaka tamamlayacağız. Çok iyi, çok güzel e, geliştirici bir ekip kurduğumuzu herkes bilsin. Her şey hazır olduğunda lansmanını yapacağız. Sabırla ince bir oya işler gibi işliyoruz. Tüm dünya üzerindeki diğer benzeri projelerin hepsinin gördüğümüz eksiklerini tamamlayacak şekilde hazırlıyoruz. Birçoğundan da daha iyisini yapacağımıza kimsenin de şüphesi olmasın. Görecek herkes biz hazırladığımız zaman Metaverse bir projeyi, ülkemizin de gururu olabilecek bir projeyi ne kadar başarılı bir şekilde lansmanını sağlayacağımızı herkes görecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Herkese sağlıcakla kalın. Bol kazançlı günlerin aslında yakın olduğunu söylüyorum. Bir yeşil <laughs> süveter giydim ki bu da temenni olsun bir yandan da piyasada tekrar fındık dallarının yeşilleneceğiyle ilgili. Görüşmek üzere.